Kahpe dünya nedir senden çektiğim? Başıma gelmedik iş mi bıraktın? Acaba neydi sana ettiğim? Kırdın kollarımı, dal mı bıraktın? Bir kez deli edip aklım uçurdun, bir kez bal yerine zehir içirdin. Durdurmadın, elden ele düşürdün. Daha göçülecek el mi bıraktın? Aşık oldum, sağım solum yürüdü, bölük bölük dert başıma bürüdü. Bülbül oldum, bağım bahçem kurudu. Dalında ötecek gül mü bıraktın? Koşturdun dağlarda nefes nefese, rezil ettin beni bütün herkese. Olmadı en son koydun hapise, halime gülmedik kul mu bıraktın? Gurbet elde kime edim nazımı? Kış eyledin baharımı yazımı. Çok gördüm galiba aldın sazımı. Meçhuliye üç beş tel mi bıraktın?